Arkadaşlar bakın benim, benim kedim var burada. Hemen alalım onu. Uy uy uy. Ay. Hadi bakayım. Nereye? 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 Bana da söyle birlikte gidelim. Adana'ya. İstanbul'a. Tatile. Tatil olursa gelirim. Adana'da olursa gelirim. Ya şunun duruşuna bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şunun duruşuna bakar mısınız? Bakın. Bakın burada yürüyor. Niye kameraya bakmıyorsun? Bak bakayım kameraya. Kameraya bak. Kameraya bak. Ay düşüyor. Arkadaşlar bugün kedimiz bugün e, işimiz kediyle. Çünkü beni uyandırdı böyle yaparak. Ben, biz oyu, biz onu uyandıracağız ama bu böyle olmaz arkadaşlar. Ben videoyu durdurup yapacağım arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Ben kediyi biraz uyandırayım. Kaldırayım. Bu böyle olmaz çünkü. Bakın buramda bile uyuyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar ne yapsam uyanmadı. Ama uyanacak bu. Uyanacak. Uyanman lazım senin. Aa, uyandı galiba. Bu arada arkadaşlar böyle kediler çok pahalı biliyorsunuz. Arkadaşlar böyle kediler çok pahalı. Ev kedisi bu arada. Çok pahalı arkadaşlar böyle kediler. Ama nasıl aldık? İnternet var ya bizim izlediğimiz internet. İşte onunla mikrofon yazmaz, yazmanız, yazmanız varsa yazabilirsiniz. Yazmanız yoksa konuşabilirsiniz. Mikrofon, mikrofon var. Ee, arkadaşlar kedi sahiplenme diyorsunuz. Kedi, sahip, kedi sahiplenme diyorsunuz. Ee, ya da köpek sahiplenme. Hangi, hangi hayvan istiyorsanız e, o hayvanın öyle diyorsunuz. Ben kuş istiyorum. Mesela e, kuş sahiplenme diyorsunuz. Çıkıyor. Kedi sahiplenme diyorsunuz. Çıkıyor. Para vermiyorsunuz arkadaşlar. E, internet bedava veriyor.
Yani böyle kediler çok pahalı. Yani onu, diyor, onu yapıyorsunuz. Kedi sahiplenme diyorsunuz. Çıkıyor. Basıyorsunuz. İstediğinizde, istediğinize basıyorsunuz. Hemen nereye bak bakıyorsunuz yere. Gidiyorsunuz, alıyorsunuz. Hem de bedava. İnternetten alıyorsunuz. Biz de, biz de bu kediyi oradan aldık işte. Aa, aa, kedi uyanmıyor lan. Aha, uyandı. Arkadaşlar, siz de böyle yapabilirsiniz. Hatta bu erkek. Erkek arkadaşlar bu. Erkek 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 bu erkek. Erkek bu. <laughs> kırk kere söylemeyeyim arkadaşlar. kırk kere söyledim ya da yüz kere bin kere söyledim. Özür dilerim. Özür dilerim. Ya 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 nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Nereye? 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 Ah, yüzümü tırmıklıyor gerizekalı. Gerizekalı yüzümü tırmıklıyordu. Ya, ya şuna bak ya. Ya kameraya bak. Lan kameraya bak lan. Kameraya bak. Kameraya. Arkadaşların, arkadaşların seni çok özledi. Hadi hadi hadi. Hadi kulağını keselim bunun. Hadi bakayım. Dur, göremiyorsunuz arkadaşlar. Ah. Telefon burasıyla oynuyor. Şu gösterme gösteremiyorum. Kral Şakir var ya. İşte bir tane bir şey almıştık. Onun içinden çıktı. Telefon taktık. Oy. Oy. Arkadaşlar hiç burnuyla şey yapan var mı? Ben yapıyorum ya. Oy. Arkadaşlar bu yapıştı. Arkadaşlar bakın sizin için o kadar uğraşıyorum. Ama siz videomu bir, ta- bir kere bile beğenmiyorsunuz.
Yumruğu koyun şu bir şöyle beğenilere koyun yumruğu. Gelsin ya. Koyun yumruğu yani. Ko yumruğu koyun. Olsun bitsin yani bedava. Beğenmek bedava. Bedava. Beğenmek bedava. Yani bedava beğenmek. Şurada da açıklama kısmında <coughs> açıklama kısmında ne varmış? Hiçbir şey yokmuş. Şuralar. Ay, sakın siz böyle ısıran kedi almayın ha. Benimkini ısırıyor. Bakın. Bakın arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay. Git lan buradan. Git lan. Bakın bakın. Bugün işimiz şenliydi bebe. Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Görüşürüz. Şuralarda bir yerde şey olacaktı arkadaşlar. Takip etme yeri olacaktı şuralarda. Oraya da basarsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın ha. Böyle çakın çakın beğenileri böyle yumruk atın abi, yumruk. Beğenmek bedavadır. Görüşürüz. Çok seviyorum.